Müdür bey, bu projede bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim, vazifemiz.
Selim'in durumunu anlattım. Biraz özel bir çocuk. Şimdiye kadar özel eğitim gördüğü bir sınıftaydı. Eğer projemiz başarılı olursa onun durumunda olan çocuklar için çok önemli bir adım atılmış olacak.
Bu projeye katkıda bulunmaktan dolayı biz de mutluluk duyacağız.
Müdür bey, ben Selim'le bizzat ilgilenebilirim efendim.
Hiç gerek yok Ender Bey.
Ender değil efendim, Nadir. Ben bu gibi özel çocuklar konusunda uzmanımdır.
Size söylediğim gibi onun diğer çocuklardan farklı tutulmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu sadece bir hafta sürecek bir deneme. Selim sonra yine eğitim aldığı okula geri dönecek.
Duydunuz mu Ender Bey?
Hı hı.
Hadi bakalım yavrucuğum. Seni sınıfına götüreyim.
Ben istemiyorum.
Korkmana gerek yok yavrucuğum. Arkadaşlarını çok seveceksin.
Ama Selim, seninle ne konuşmuştuk? Hem sadece kısa bir süreliğine. Hadi ama mahcup etme beni bakalım.
<laughs> Gel bakayım.
Halkçılık, laiklik.
Öğretmenim kusura bakmayın dersinizi böldüm ama...
Buyurun efendim.
Okulumuza yeni bir öğrenci geldi. Birkaç zaman için bize misafir olacak. Arkadaşlar ona her bakımdan yardımcı olacağınıza eminim. Hadi bakalım Selim, geç şuraya otur.
Hoş geldin Selim.
İyi dersler öğretmenim.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, inkılaplarımızı tekrarlayalım.
Of, şaka gibi sınıfta bir moron eksikti.
Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, inkılapçılık ve devlet.
Onu aldırma, gıcığın tekidir.
Alfabe. 3 kere A, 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 3 kere B, B, B.
Önüne baksana Baran.
Sobe.
Şuna bak, kesinlikle zeka özürlü bu çocuk.
Özge, böyle konuşman çok ayıp. Daha onu tanımıyoruz bile.
Tanımamız gerekmiyor. Baksana suratından şapşallık akıyor. Şaka gibi bir şey. Normal değil bence. Bizim okulumuza hiç yakışmıyor.
Neden? Sen çok normalmişsin gibi senelerdir bu okulda okuyorsun ya.
Aman çok komik. Sersem ben sınıf birincisiyim. Zaten gözleri de deli gibi bakıyor.
Şimdi saçmaladın işte Özge. Evet.
Gel Gamze, konuşalım hadi. Merhaba, okulumuza hoş geldin. Nasıl sınıfımızı, öğretmenimizi sevdin mi?
Aman boşuna zorlamayın. Baksanıza sizi anlamıyor işte. Boşuna mı uğraşacağız? Hadi kantine inelim.
Özge, bir sos bey dener misin? Bizimle gelmek ister misin?
Hayır.
Sen bilirsin.
Size söyleyeyim, o yarım akıllı gördünüz işte.
He Özge he. Gözlerimle gördüm diyorum ya, neden inanmıyorsunuz? Müdürün yerine hamleyi yaptı ve Nadir öğretmeni mat etti.
Tesadüftür. Bırak satrancı, bence 2 kere 2'nin kaç olduğunu bile bilmeyecek kadar salak.
Özge bu konuşma biçimini hiç beğenmedim.
Hadi çabuk çabuk. Konuşurken sana hesap verecek değilim herhalde. Nesin sen, annem falan mı?
Oturun. Evet çocuklar, şaşırmayın bakayım hemen. Bundan sonra matematik dersinize ben gireceğim.
Uf, şimdi yandık.
Matematik en önemli konudur benim için. Matematiksiz bir hayatı düşünemiyorum. Hayatınız boyunca peşinizi bırakmayacak çok önemli bir konudan söz ediyorum. Beni anlıyor musunuz? Şimdiye kadar aldığınız notları inceledim. Sınıfın birincisi Özge sanırım.
Evet öğretmenim. Sonuncusu da Emre. Gerçi ona elimden gelen yardım yaptım ama kafası almıyor işte. Ne yapalım?
Sussana gıcık.
Neyse tamam, susun artık çocuklar. Sınıfınızın genel düzeyini ölçmek amacıyla bir test hazırladım. Bu testte hem kolay hem zor sorular var. Son derece karışık bir sistemle hazırladım. Amaç seviyeyi tespit edip öyle bir program hazırlamak. Hadi bakalım kaldırın defterleri. Kaldırın. Hadi bakalım çabuk.
Bu ne ya?
Aa, çok karışık. Bu ne Figen?
Çok zor bu sorular. Biz işlemedik ki bunları.
Sessiz olun. Zil çalınca kağıtları toplayacağım. Sakın kopya çekmeye kalkmayın. Canınızı yakarım ona göre.
Kimden kopya çekeceğiz? Bu soruları hiç kimse yapamaz zaten.
Önündeki kağıda bak ufaklık. 6. sınıfı eğer 6 kere okumak istemiyorsan matematiğe biraz ağırlık versen iyi olur.
Bana yine sanayi yolu göründü desenize.
Sen bu tarafa dön. Sen şuraya.
Çok zor bunlar ya.
Bir şey sorabilir miyim öğretmenim?
Sen bu tarafa. Kıpırdamayın. Hı.
Öğretmenim bu soruyu anlamadım da. Bu 5. soruda bunu bölüp bununla çarpacağız değil mi?
Aslında sana söylememem gerekli.
Ver kağıdını. Ver hadi.
Ama sen nasıl olsa sınıf birincisisin. Yani istesen de yaparsın. <laughs> Evet, dediğin şekilde.
Teşekkürler.
Neyse nasılsa bir soru bile yapamayacaktık. Belki bir iki tanesi tutar.
Şimdiye kadar benim sınavlarımda kopya çekmeye yeltenen hiç kimse olmadı. Bunu biliyor muydunuz çocuklar? Onun için herkesin gözü kağıdında olsun yakarım. Sen bu yana. Yemek arasından sonraki derste sınavın sonucunu açıklarım.
Bu kadar çabuk mu öğretmenim?
Ben diğer öğretmenlerinize benzemem ufaklık. Ben çalışkan bir öğretmenim.
Ne o? Akşam babandan yiyeceğin azarı mı düşünüyorsun yoksa?
Sussana gıcık. Sanki sen tüm soruları çözebildin mi?
Of.
Hı.
Zaten sıfır alacağız, bir de neredeyse kopyadan yakalanacaktık. Bir daha kağıdımı alma sakın.
Peki.
Öğle tatilinde testin sonuçlarını değerlendirdim. Durumunuz pek parlak değil. Sizlerle biraz daha çalışmamız gerekecek anlaşılan. Yalnız beni şaşırtan bir şey var. En yüksek notu
Benim notum.
şaşırtıcı bir şekilde Emre almış.
Aa!
Şaka gibi, bu doğru olamaz.
Bu sefer gerçekten şaka gibi.
Üstelik çok zor birkaç soru vardı. Özellikle koymuştum. Onları bile çözmüşsün. Aferin sana ufaklık. Beni çok şaşırttın.
Ay bu olanlara inanamıyorum ya. Kadın büyü mü yaptı nedir? Gözümün önünde Hakan ona evlenme teklif etti.
Ya bir de sen Nana'dan şüphelenip duruyordun. Kızcağızın da boşu boşuna günahını aldık.
Doğru söylüyorsun. Hakan sümüklü Nana'yı ne yapsın? Zengin, başarılı, güzel bir kadın. E tabii onu görünce başı döndü tabii.
Üzülme kızım. Erkek milleti böyle işte. Benim ilk kocam bir kadınla kaçıp beni böyle bırakmıştı.
Kadın ne iş yapıyordu?
Bir holdingde çay ocağı vardı.
Ay ben ne yapacağım? Kaç yıldır uğraş dur. Bak bu şundan nanasına. Sonra o iki yumurcakla uğraşmak. Daha sonra elin kadını gelsin hop diye alsın elinden.
Ay yas artık.
Ay olacak şey mi bu?
Ah, hadi kızlar. Hadi. Çalışmamıza gerek yok artık. Nasıl olsa Hakan turnayı gözünden vurdu.
Defol şuradan be!
Ne yapıyor bu be?
Hadi git, görmüyor musun?
Al. Ağlama hanım kızım, ağlama.
Şakire teyze.
<laughs>
Hakan nerede?
Yürü Özge, gidiyoruz. Yürü. Hakan artık umurumda bile değil. <laughs> Herhalde yeni sevgilisiyle gönlünü eğlendiriyordur.
Nasıl yani?
Bakıyorum da çok şaşırdın. Ben de çok şaşırdım güzelim.
Evet, bugün kendisine çok zengin bir sevgili buldu. Üstelik nasıl bir yıldırım aşkıysa hemen de evlenmeye karar verdiler.
Olamaz.
Nasıl yani?
Kızım sen neler diyorsun?
Şaka gibi.
Şaka değil kızım. Kadının zenginliği bizim Hakan Bey'in aklını başından almaya yetti işte.
Ama
babam delirmiş olmalı. Bir günde böyle nasıl yapabilir ya?
Simgecici, ona engel olmalıyız.
İşbirliğine varsanız ben dünden razıyım. Bu evliliği kesinlikle engellemeliyiz. Saat kaç oldu hala ortada yok, görüyorsunuz değil mi?
Kızım bu işte muhakkak bir yanlış anlama var. Hakan öyle biri değil biliyorsun.
Ya daha bugün tanıştığı bir kadınla olacak şey değil.
Ya.
Ay gözlerimle gördüm diyorum, neden inanmıyorsunuz? El ele, göz göze. Benim orada olmam Hakan'ın umurunda bile olmadı. Kadına şak diye evlenme teklif etti. Ay aklımı kaçıracağım.
Ah, hah. Geldi işte.
Merhaba Makbuş.
Oğlum nerede kaldın? Çok merak ettik seni.
Merak edilecek bir şey yok Makbuş Sultan. İnan bana harika vakit geçirdik.
Belli oluyor.
Size söylemek istediğim bir şey var. Sıkı durun. Biz evleniyoruz.
Şaka gibi bir şey.
Şimdi bana inandınız mı?
Peki ama çocuklar?
Ne olmuş onlara? Onu tanıdıklarında benden bile çok seveceklerine eminim.
Evet, zaten çocuklarla aram hep iyi olmuştur.
Canım benim.
Canım.
Of şaka gibi.
Ay buna daha fazla dayanamayacağım.
Zamanla atlatacaktır. Neyse. Bizim emektarımız Makbuş. Bu da Nana, çocukların bakıcısı.
Evlendikten sonra benim evimde yaşarız. Daha büyük ve daha güzel. Orada çalışan bir sürü yardımcım var. Herhalde artık sizinkilere ihtiyacımız olmaz.
Ben çocuklara bakayım.
Ayakta kaldık.
Olur
Otursana.
Özgeciğim, annen gitti. Sen de eve geç istersen hadi.
Peki. Ama o şımarık kadın gününü göstereceğim. Bunu çok pahalı ödeyecek.
Ne yapacaksın?
Elbette yapacak bir şey bulurum. Annemi kimsenin üzmesine izin vermem. Yarına kadar bir plan kurarım. Okulda konuşuruz.
Peki.
Ya Nana, Simge Ciciş'le uğraşırken bu kadın da nereden çıktı?
Evet Nana, bir şeyler yapsana.
Ben ne yapabilirim? Bu babanızın kararı.
Ben de yine evden kaçarım.
Sakın ha.
Hiç tanımadığımız bir kadınla evlenmesine göz mü yumacağız yani?
Evet Nana, biz babamın sadece seninle evlenmesine izin veririz o kadar.
Yani.
Çocuklar, babanızın kararına saygı göstermeniz gerekiyor.
Ya bütün gıcıklar bizi mi buluşacak?
Canım benim.
Yemeğe buyurmaz mısınız? Buyurun.
Biz yedik. Hakan'cığım benim çıkmam gerek.
Biraz daha kalsaydın.
Yapacak çok işim var hayatım, biliyorsun.
Anlıyorum.
Ha, yarın akşam gelip çocuklarla biraz vakit geçirmek istiyorum.
Tabii. İstersen şimdi de tanışabilirsin.
Aa yok yok, böyle ayaküstü eli boş olmasın. Ben yarın gelirim. Zaten kısa bir sürede mükemmel anlaşacağımızdan eminim.
Bence de.
Size de iyi geceler.
Size de.
Buyur. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni canım. İyi geceler.
<laughs> Güzel. Burada işler yolunda. Evet sevgili Nana. Bakalım bundan sonra dünyada kalman için bir neden olacak mı? Hakan pır diye uçtu gitti elinden. <laughs>
Oğlum, senin aklın başında mı? Nereden çıktı bu evlenme işi? Hem de tanımadığın bir kadınla.
Aşığım Makbuş, aşık. Anlasana.
Hadi oradan. Kötü kötü söyletme. Çocukları düşünmüyor musun?
Makbuş, vallahi gözüm Nilüfer'den başkasını görmüyor. Doğrusunu istersen dünya umurumda değil, dünya.
Tövbe estağfurullah. Hadi ama asmayın suratınızı, uyumaya çalışın. Hadi yavrum, hadi.
Buna inanamıyorum.
Ben de.
Babam beni deli ediyor.
Beni de.
Çocuklara gaz verip durma kızım. Durun bakalım. Böyle iş mi olur? Bakalım gün doğmadan neler doğar, değil mi?
Hakan çok büyük bir hata yaptığını anlayacak bence.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sence Özge bu kadını kaçırmak için iyi bir plan yapabilir mi?
Kesinlikle. Kötülüğe kafası süper çalışıyor.
Uf, onunla aynı tarafta olduğumuza inanamıyorum ya.
Durumumuzu düşün. Yani.
Neyse hadi yatalım, yarın ilgileniriz o kadınla.
Neyse.
Nana, bir dakika gelir misin?
Oturun arkadaşlar. Mahmut Bey.
Bu ani gelişme için ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim? Beni ilgilendirmez.
Hadi ama bunca zamandır birlikteyiz. Ne düşündüğünü merak ediyorum. Yoksa sen de çocuklar gibi karşı mı çıkıyorsun?
Bu senin vereceğin bir karar. Eğer mutluysan...
Mutluluktan uçuyorum. İlk kez kendimi böyle hissediyorum. Ah, büyülenmiş gibiyim. Ayaklarım yerden kesilmiş gibi. Aşığım Nana, aşık.
Ne güzel.
Hı?
İyi dersler.
Günaydın. Simge ile Özge gelmedi mi?
Hayır tabii. Bir bakalım neden?
Çocuklar bana sarılmak yok mu? Ama siz de bir tuhafsınız ha. Hani Simge'yi istemiyordunuz? İstediğiniz oldu işte.
Biz bu kadını da istemiyoruz.
Ama bu şımarıklığa giriyor artık. Bunca zamandır sizin istediğiniz gibi yaşamaya çalıştım. Hep sizin isteklerinizi yaptım. Artık kendim için bir şey istiyorum ve böyle bir tepkiyle karşılaşıyorum.
Gidelim.
Hocam.
Tamam, siz bilirsiniz. İsteseniz de istemeseniz de bu iş olacak.
Bu sene bu işi sen mi üstlendin?
Evet, neden?
Ama bütün teneffüslerde meşgul olacaksın.
Evet, ne var?
Bizimle yapabileceğimiz bir şey olursa söyle, tamam mı?
Ben de seve seve yardım ederim. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Bu da ne?
Her sene yaptığımız gibi bu sene de kardeş okulumuz için yardım toplayacağız.
Bak bak bak.
Aman her sene aynı şey. Artık bu gibi şeyler çok demode oldu. Daha yaratıcı şeyler yapmalıyız bence.
Ne yani, her elektrik okulu mu açalım?
Ne haliniz varsa görün. Ben böyle boş işlerle uğraşamam.
Aman aman çok üzüldük.
Gıcık.
Siz ona aldırmayın. Bu proje çok iyi olacak. Orada bizim kadar şanslı olmayan çocuklara yardımımız dokunacak. Ben giysilerimden vereceğim. Ben de kitaplarımdan.
Ben de oyunlarımı gönderirim. Ne bakıyorsunuz, oyun oynamak onların hakkı değil mi? Ben de bu oyun konusunda kararsızım.
Emre, bir sürü oyunun var. Paylaşmasını öğren oğlum.
Yani o çocukların böyle oyuncak ve giysileri yok mu? Ama tüm çocukların aynı imkanlara sahip olması gerekmiyor mu?
<laughs> İşte uzaydan gelen Nana konuştu. Sen bu dünyayı küçük köyün ve bu evden ibaret sanıyorsun anlaşılan Nanacığım.
Ne yazık ki dünya böyle bir yer Nana.
Ay, çekilmek üzeredir. Hemen şu kanalı açayım.
Simge, çok komiksin.
Hakan, 40 yılın başında oynadım. İçimde bir his bana çıkacağını söylüyor.
Anne para çıkarsa bana verdiğin sözleri unutma ha.
Tamam kızım.
Tamam.
Ne yani şimdi? Nana çok mu zengin oldu?
Vay be, paketinize çıktı demek büyük ikramiye. Evet, bundan sonra bize harika bir hayat bekliyor. Belki okula gelmeme bile gerek kalmayacak. Siz beni özledikçe eve gelirsiniz artık.
Ama öyle şey olur mu? Ne kadar zengin olursan ol, okula gitmezsen cahil kalırsın.
Ben öğretmenlerimi ayağıma çağıracağım kızım.
Bu söylediklerin hiç de hoş değil Emre.
Ne var bunda? Ben de Nana'dan rica edeceğim. Beni Lady okuluna gönderecek.
Hiç de bile o bizim Nana'mız. Şimdiye kadar annenle ona yapmadığınız kalmadı. Şimdi parası var diye mi onu sevmeye başladınız? Vah vah vah.
Hiç de değil. Başından beri onu seviyorduk biz.
Yalancı gıcık, ne olacak?
Ya yapma Emre,
Ya Emre yapma.
Ne oluyor çocuklar? Ne oluyor yine?
Ya.
Ne yapıyorsunuz?
Ne olacak öğretmenim? Yine her zamanki gibi durduk yerde bana saldırdı.
Ya kızım sen ne
Tamam Emre, tamam. Tamam, cevap verme. Galiba yine velilerinizle konuşmam gerekecek.
Öğretmenim lütfen. Özel öğretmen tutunca bu şikayet ve cezadan kurtulacağım.
Ya ne demezsin.
Teşekkür ederim, iyiyim Hakan Bey. Maalesef Emre bugün okulda yine kavga etti. Artık bu konuda bir şeyler yapmamız gerektiği için sizi aradım. Aa, gelebilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim, kusura bakmayın. Rahatsız ettim ama bu duruma artık bir çözüm bulmak zorundayız. Ne kadar erken gelirseniz sevinirim.
Anlıyorum. Peki.
Simge Hanım'a selamlar.
Görüşmek üzere.
Okuldan olmuş.
Emre ile Özge yine birbirlerine girmiş. Bu kadar işimin gücümün arasında bir de okula gideceğim.
Ben giderim. Sen işlerine bak.
Ah, ben de seninle geleyim. Çocuk işte bunlar. Ne yapacaksınız? İdare edeceğiz artık. Hadi.
Evet Emre. Babam birazdan burada olacak. Senin bu şiddet eğiliminin önüne nasıl geçeceğiz? Artık bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Şiddet eğilimi mi? Ya yapmayın öğretmenim ya, sadece hafifçe ittirdim.
Hiç de bile buram hala acıyor.
Ben bir kere orandan ittirmedim.
Emre, karşılık verme. Bu kaçıncı olayın? Bir de zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıyorsun. Hadi bakalım sınıflarınıza. Zaten benim de dersim var. Bu konuyu baban geldiğinde konuşuruz Emre.